Merhaba, bugün Merkez Efendi Mahallesi Mimar Sinan Caddesi üzerindeki ultra lüks tadilatlı üç artı bir asansörlü ara kat dairemizin tanıtımını yapacağız. Evet, açık mutfaklı oturma alanımız. Gördüğünüz gibi çok rahat, ferah. Dairemizde çok kullanışlı bir portmanto vestiyer bulunmakta olup ayrıca ayrı alaturka tuvaleti de mevcuttur. Dairemiz çift cephe, çift balkondan oluşmakta olup gayet ferah, önü açık, kullanışlı bir dairedir. Şimdi gelin hep beraber odalarımızı gezelim. Evet, burası da gördüğünüz gibi full tadilat görmüş banyomuz.